Bugün rotamızı Avrupa kıtasının bittiği, okyanusun başladığı, her şeyin denizle başlayıp denizle bittiği bir ülkeye çeviriyoruz. Portekiz. Lizbon'a adım attığınız an bu şehrin ve ülkenin sadece taşlardan ve binalardan ibaret olmadığını, derin bir melankoliden yapılmış olduğunu anlarsınız. Portekiz, devasa bir geçmişin enkazı üzerinde yaşayan hüzünlü bir millettir. Bir zamanlar dünyanın ilk küresel imparatorluğunu kurmuş, Brezilya'dan Japonya'ya, Afrika'dan Hindistan'a kadar uzanmış bir denizci milletin geride kalan o derin acı ve özlem duygusudur bu. Bu duygunun adı saudade. Macarca'daki hüzün, Türkçedeki özlem ve gurbet duygularının hepsini kapsayan sadece Portekizce'ye özgü, tercümesi imkansız bir kelimedir. Saudade, kaybedilmiş, geri gelmeyecek olanı bilmenin getirdiği tatlı acı demektir. Bu duygu Portekiz'in milli müziği Fado'nun da ruhudur. Lizbon'un dar sokaklarında yankılanan Fado müziği hep bir denizcinin eşine duyduğu özlemi, bir geminin okyanusun derinliklerinde kayboluşunu ve o altın çağın bir daha geri gelmeyeceğini anlatır. Fado, dinleyeni ağlatmayı amaçlayan dünyanın en hüzünlü müzik türlerinden biridir. Portekiz'in bu büyük macerası on beşinci yüzyılda o dönemin dahileri olan denizcilerle başladı. İspanya ile birlikte keşifler çağını başlattılar. Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu geçti, Vasco da Gama ise Hindistan'a ulaşarak deniz yoluyla Asya'ya giden ilk Avrupalı oldu. Portekiz, küçücük bir ülke olmasına rağmen bu keşifler sayesinde inanılmaz bir zenginliğe kavuştu. Altın, baharat, ipek ve köle ticareti Lizbon'u dünyanın en zengin ve ihtişamlı başkentlerinden biri yaptı. Ancak bu zenginliğin kaynağı olan denizler aynı zamanda Portekiz'in sonu oldu. Büyüklüğü kaldıramadılar ve hızla çöktüler. bin beş yüz seksen yılında Portekiz tahtını İspanya'ya kaptırarak altmış yıl süren bir esaret dönemine girdiler. İşte bu kayıp ve ardından gelen zorlu dönemler Portekiz'in ruhuna Saudade'yi yerleştirdi. Günümüz Portekiz'inde yaşam bir tezatlar silsilesidir. Bir yanda ülkenin eski sömürgelerinden gelen Brezilya ve Afrika kökenli dinamik göçmen nüfusu vardır, diğer yanda ise dünün ihtişamına takılıp kalmış yaşlı Portekizliler. Avrupa'nın en batısında yer alan olsa da sosyal ve ekonomik açıdan bir Avrupa ülkesi gibi değil, daha çok bir Akdeniz ülkesi gibi yaşarlar, acele etmezler, yavaş konuşurlar ve aile bağlarına çok önem verirler.
Trafik ışıkları bile bazen bozulur ama kimse sinirlenmez, bir fado melankolisiyle yollarına devam ederler. Bu ülkenin tarihi bugünüyle sürekli bir çatışma halindedir. Her Portekizli büyük bir geçmişin mirasçısı olduğunu bilir ve bu mirasa ulaşamamanın getirdiği o derin hüznü taşır. Ancak bu hüzün onları karamsar yapmaz, aksine hayatın küçük anlarından keyif almayı bilen, sıcak ve misafirperver insanlar haline getirir. Onlar geçmişin yükünü omuzlarında taşıyan ancak geleceğe umutla bakan güçlü bir denizci milletin son temsilcileridir. Portekiz, Avrupa'nın en güneybatı ucunda sürekli esen rüzgarlarla geçmişin hikayelerini fısıldayan ve ziyaretçisine keşke o günler geri gelse dedirten eşsiz bir atmosfere sahiptir. Onların hayatı tıpkı fado müziği gibi hem acı hem de tutku doludur. Bu yüzden Portekiz, tarihin en hüzünlü ama en ilham verici hikayelerinden biridir. Portekiz'in deniz macerası, doğrudan Osmanlı İmparatorluğu'nun ticaret tekeline meydan okumak anlamına geliyordu. Yüzyıllardır Avrupa'ya gelen baharatlar, karabiber, karanfil, tarçın, önce Hindistan'dan Kızıldeniz'e, oradan da karayoluyla Mısır'a geliyordu. Osmanlı bu ticaretin mutlak hakimiydi ve vergi kesiyordu. Vasco da Gama'nın Ümit Burnu'nu dolaşıp doğrudan Hindistan'a ulaşması, Osmanlı'nın bu tekeline atılmış en büyük tokat olmuştu. Portekiz deniz gücünü kullanarak Goa, Malakka ve Hormuz Boğazı gibi kritik ticaret noktalarını ele geçirdi. Portekiz gemileri artık baharatı çok daha ucuza ve aracısız bir şekilde Avrupa'ya taşıyabiliyordu. Bu durum Osmanlı hazinesini ciddi şekilde tehdit etti ve iki dev arasında Hint Okyanusu'nda amansız bir savaş başlattı. Osmanlı İmparatorluğu bu deniz tehdidini bertaraf etmek için okyanusa donanmalar göndermek zorunda kaldı. Kanuni Sultan Süleyman, denizcisi Piri Reis'i ve daha sonra Hadım Süleyman Paşa'yı Portekizlileri Hint Okyanusu'ndan atmakla görevlendirdi. İki imparatorluk stratejik önemi olan Aden, Basra ve özellikle Hindistan kıyısındaki Diu gibi noktalarda acımasızca savaştı. Portekizliler bu savaşlarda üstün gemi teknolojileri ve toplarıyla zaman zaman başarılı oldular ve Osmanlı donanmasını yıprattılar. Ancak Osmanlı da Kızıldeniz ve Basra Körfezi'ndeki limanları güçlendirerek Portekizlilerin buralara girmesini engelledi. Bu devler mücadelesi sadece coğrafi bir rekabet değil, aynı zamanda Müslüman baharat ticareti ile Hristiyan keşif ticareti arasındaki bir medeniyet mücadelesiydi. Portekiz bu rekabette galip geldi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu denizden kuşatmayı başardı.
Bu, Portekiz'in Türk tarihiyle olan en az bilinen ama en kritik bağlantısıdır. Portekiz'in başına gelen en büyük felaket bin yedi yüz elli beş yılının bir Kasım Azizler Günü'nde yaşandı. Sabah ayinleri sırasında Lizbon, tarihin gördüğü en yıkıcı depremlerden biriyle sarsıldı. Tahmini sekiz nokta beş ila dokuz büyüklüğündeki bu deprem, ardından gelen yangınlar ve devasa bir tsunami dalgasıyla birleşince şehrin büyük bir kısmını haritadan sildi. Sadece Lizbon'da yüz binden fazla insan hayatını kaybetti. Bu felaketin Portekiz ve Avrupa tarihi üzerindeki etkisi çok derindir. Lizbon, dünyanın en dindar şehirlerinden biriydi ve felaketin Azizler Günü'nde yaşanması tüm Avrupa'da Tanrı neden dindar bir şehri böyle cezalandırdı sorusunu gündeme getirdi. O dönemin ünlü Fransız düşünürleri Voltaire ve Rousseau gibi isimler bu depremi felsefi tartışmalarının merkezine koydu. Deprem, Voltaire'i iyimserlik felsefesini sorgulamaya itti ve aydınlanma çağının düşünce yapısını kökten değiştiren bir olay oldu. Portekiz bu felaketle fiziksel olarak yıkıldı ama Batı düşüncesinin ilerlemesine de istemeden katkıda bulundu. Portekiz kültürünün ilginç detaylarından biri de meşhur tatlıları Pastel de Nata'dır. Bu kremalı tart aslında on sekizinci yüzyılda Cizvit rahibeleri tarafından manastırlarda çamaşırları kolalamak için kullanılan yumurta aklarından arta kalan yumurta sarılarını değerlendirmek amacıyla icat edilmiştir. Bu tatlı, Portekiz'in sade ama yaratıcı mutfak kültürünün bir simgesidir. Bugün Portekiz, küresel imparatorluk günlerinden çok uzakta ama okyanusun kıyısında denizin ritmiyle fado söylemeye devam eden hüzünlü ama onurlu bir ülkedir. Onların saudadesi tıpkı bizim gurbet duygumuz gibi geçmişle kurulan yıkılmaz bir bağın adıdır.